Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere antika cortebert saatleri tanıtacağım. Yine her zaman söylemiş olduğum gibi bu model benim koleksiyonumda bulunan bir parça. Arkadaşlar cortebert saat, yani burada görmüş olduğunuz model 1966'lara dayanıyor. Ve Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları'na o zamanlar o dönem çalışanlara hani emekli olduğunda hediye ediliyordu bu modeller. Daha önce de cep saatlerinde anlattığım gibi Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolu baskılı saatler genelde cep saatleri olarak veriliyor. Fakat bazı nadir modellerde de işte Cortebert gibi markalarda kol saati olarak da üretiliyordu. Burada görmüş olduğunuz kadran arkadaşlar revize olmuş. Hani saatin tek orijinal olmayanı yeşile boyanmış olan kadranı. Bir de akrep yelkovanlarında değişiklik olmuş ama onun harici her şey orijinal arkadaşlar. Özellikle mekanizması ve arka kapı çok temiz durumda. Size hemen göstereyim. Bakın arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şimendifer motifli Türkiye Cumhuriyeti Devlet Demiryolları damgalı çok orijinal, çok şık bir model arkadaşlar. Bu modelimiz kurmalı bir model. Alttan saniyeli bir model. Size önceki videolarda gösterdiğim gibi ileri geri hareketler yaparak kuruyorsunuz bu saati. Ve içerisindeki mekanizma sarı mekanizma, yani kızıl mekanizma, cortebert 720 damgalı mekanizma bulunuyor. İçerisinde tamamen orijinal. Bunun da şimdi size arkadaşlar videosunu paylaşıyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz bu model dediğim gibi 1960'lı yıllara ait ve TCDD bünyesine uzun yıllar çalışanlara emeklilik hediyesi olarak veriliyordu bu saatler. Ve hani kol saatlerini bulmak oldukça zor arkadaşlar bu saatlerin, ne yazık ki. Hani orijinalinde arkadaşlar bu saatlerin altın sarısı da olabiliyor. Yıldan yıla kasasındaki atmalardan, dökülmelerden dolayı kaplaması da dökülüyor ve beyaz kalıyor. Bunu muhtemelen arkadaşlar kasası da revize olmuş bir saat. Ve arkadaşlar hani sadece arka kapak stainless steel back yazdığı için bunu da size daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Bakın şöyle netleyeyim. Stainless steel back yazıyor. Yani sadece arka kapağın çelik olduğunu, geri kalan kısmının olmadığını gösteriyor.
O dönemlerde çoğu saatlerde bu şekildeydi arkadaşlar. Hani altın kaplama olanlar bile. Cam olarak cam malzemesi mika arkadaşlar. Buradan da hani o plastiğimsi hissi alabilirsiniz. Dediğim gibi kurmalı bir mekanizmaya sahip. Mekanizmanın size videosunu da göstermiştim. Evet arkadaşlar, hani görmüş olduğunuz gibi oldukça şık, oldukça güzel bir saat. Hani kadranda muhtemelen yılına bağlı olarak sararmalardan dolayı revize olmuş bir saat. Hani çok yüksek bütçeli saatler değil ama dediğim gibi hani nadir saatler, bulması oldukça zor saatler. Özellikle bu elimdeki model hani mekanizma olarak çok temiz bir saat. Yani arka kasa da öyle, hani çizik neredeyse hiç yok. Orijinal bir saat. Dediğim gibi hani bu da bayrağımız ay yıldız motifleri de işlenmiş. Benim için de anlamı büyük olan bir saat. Arkadaşlar ben bu saati ikinci el olarak aldım. Hani 350, 400, 450, 500 ve daha yüksek fiyatlara bulabilirsiniz. Özellikle bunların orijinallerinde iki renk kadranlı olanları var. Onlar daha maliyetli, daha yüksek işte. 1000, 1500, 2000 liralara kadar çıkabiliyor piyasasında. Evet arkadaşlar, benim bu saat hakkında söyleyeceklerim bu kadar. Şimdi size saatler hakkında bir detay daha anlatacağım. Hatta hemen anlatayım. Saatin kayışı nasıl değiştirilir? Mesela böyle bir saatiniz var. Kayışını değiştirmek istiyorsunuz. Ben buna şu an kahverengi bir kayış takmayı düşünüyorum. Bunu da size anlatayım arkadaşlar. Bu işlemi 3 farklı aletle yapabilirsiniz. Bıçakla, saat açma aparatıyla ya da en garantisi buradan şöyle saatçi tornavidası alabilirsiniz. Bunun ince ve düz olanını arkadaşlar alıyorsunuz. Öncelikle seçeceğim kayışı da buradan. Kahverengi düşünüyorum demiştim. Kahverengi olan kayışı alalım. Evet arkadaşlar, bakın. Aynı şekilde takacağız saatimizi, kayışlarını. Ne yapıyoruz? Hemen size anlatayım. Saatimizi alıyoruz arkadaşlar. Kayışını biraz araladığımızda şöyle netleyeyim. Daha net görürsünüz. Burada tırnakları var. İnce tırnakları. Bu tırnaklara bu gördüğünüz ince tornavidayı sokuyorsunuz arkadaşlar. Şuradan hatta yapalım. Bunu arka kasasından yapmanız daha iyi olur. Hani saatinizin çizilmesini vesaire engellemiş de olursunuz.
Evet arkadaşlar, bakın ayırdıktan sonra içerisinde bulunan pimi çıkarıyorsunuz. Sonra diğer takacağınız kayışın şöyle içerisinden geçireyim pimi. Bu pimi de size şöyle göstereyim arkadaşlar. Bakın. Evet arkadaşlar, bakın uç kısmı yaylı bir sistemdir. Bastığınızda bu içeri doğru girer arkadaşlar. O yüzden burada görmüş olduğunuz tırnakları geriye doğru çekerek saatin kasasından kayışı kolaylıkla ayırabilirsiniz. Hani bunu diğer taraf için de yapacaksınız arkadaşlar. Bakın takıyorsunuz. Taktıktan sonra da çevirelim saatimizi. Oturtma işlemini gene görmüş olduğunuz tırnaklara önce bir tarafına, bir tarafa oturttuktan sonra gene aynı şekilde arka tarafa alınca kasayı buradan kendinize doğru çekip buradaki yuvaya oturtuyorsunuz arkadaşlar. Hani kamera karşısında zor olduğu için ben şurada yapayım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi kayışını değiştirmiş bulunmaktayım. Ne yazık ki kamera karşısında olduğum için bu işlemi sarmak zorunda kaldım ama saç tornavidasıyla ya da kapak açma aparatı ya da herhangi bir bıçak yardımıyla buradaki pimlerin o yaylı olan kısımlarını ayırıp kayışlarını rahatlıkla değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu saatler hakkında söylemek istediklerim bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.